Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bu videomda ufak tefek birkaç duyurum olacak. İlk olarak kanalımızın adını değiştirdim. Artık Oyun Dersleri başlığı altındayız. İkinci olarak ileride çekeceğimiz oyun videolarından bahsedeceğim. Birinci oyunumuz Team Fortress. Bu oyunu çok sevdim. Eğlence için oynuyorum. Videosunu çekmeyi planlıyorum. Tanıtımını çektim, yükleyeceğim. Man versus. Machine modunu oynayacağım. Serisini yapacağım. Ee, bilgilendireceğim. Ardından Battlefield oynayacağız. Battlefield da gerçekten sevdiğim bir oyun. Bunun single player'ının serisini yapıyorum. Tomb Raider çok yaratıcı bir oyun. Bunun da serisini yapacağım. Gerçekten sevdim. Şu anda single player'ımda oynadığım bir oyun. G T A dört zaten Allah'ın emri. Onu kesinlikle çekeceğim. G T A Vice City'de aynen öyle. Onu da çekeceğim. Serisini yapacağım. Minecraft zaten çoğunlukla her kanalın baş demiri oluyor. Dümeni oluyor. Evet, şu anda aklıma gelen oyunlar sadece bu kadar. Bunların serisini yapmayı planlıyorum. Tanıtımını yapmayı planladığım oyunlarım da var. Ama henüz daha yüklemedim veya satın almadım. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Ufak tefek birkaç duyuru yapmış bulunmaktayım. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.